Merhaba sevgili Bir Bilene Soralım seyircileri. Programımızın yeni bölümü için tarihi değerleri ve coğrafi güzellikleriyle Türkiye'nin gözbebeği şehirlerden biri olan Mersin'deyiz. Psikoloji alanındayız. Gelişen çağla beraber mental sağlığımızın fiziksel sağlığımızdan çok daha önemli olduğunu, hatta fiziksel sağlığımızı birebir etkilediğini öğrenmiş olduk. Bizler de bu alanda profesyonel bir şekilde yeni tanınan bir teknolojiyi Mersin halkına tanıtan Talip Bey'in misafiriyiz. Hem kendisini hem de sektörünü tanıyacağız. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Merhaba, hoş geldiniz siz de.
Bizler de hoş bulduk efendim. Sizleri ve bu güzel şehri görünce bizler de çok daha iyi olduk. Bu yeni teknolojiye değinmek istiyoruz, sektörünüzü tanıtmak istiyoruz ama seyircilerimize kısaca sizden söz edelim. Kendinizi tanıtır mısınız bizlere?
Olur. Ben Talip Görmemiş. Mersin'de bu yeni sektöre giriş yaptık. Gayet de etkili bir sistem. Sistemimiz rezonans terapisi olarak geçiyor. Biz de zaten rezonans terapistiyiz. Burada insanların sağlıklı bir şekilde aç kalmadan, bir şeyleri kendilerini zorlamadan kilo verebileceklerini ikna etmeye çalışıyoruz. Bunu da cihaz yöntemiyle yapıyoruz. Tek seansta sigara bırakmamız mümkün. Bunları insanlara söylediğimiz zaman biraz komik geliyor ya da inanmıyorlar ama gelip görmelerini şiddetle tavsiye ediyorum. 50 dakika gibi kısa bir sürede sigaradan kurtuluyorlar. Yine cihaz sayesinde, rezonans terapisi sayesinde gelip görmelerini isterim.
Daha çok kilo problemleri ve sigara üzerinde durduk fakat bunun dışında ne işe yarıyor bu cihaz?
Ruhsal dengeleme üzerine de ciddi çalışmalarımız var burada. Anksiyetik rahatsızlığı olanlar, gün içerisinde yoğun stres altında çalışan insanlar, bundan bir türlü kurtulamadığını söyleyen insanlar, uyku problemi çeken insanlar, bunlara da ruhsal dengeleme protokolümüz var. Bunları uyguluyoruz ve ciddi sonuçlar alıyoruz bu konuda da yine.
Son yıllarda bu tarz problemlerin çözümüne ulaşmak için insanlar ilginç yöntemler bulmaya başladılar. Kuantum fiziğinden ya da frekanslardan yarım yamalak söz ederek güveni kıran kişiler maalesef oldu. Sizler uzman kimliğinizle aslında bu güven sorununu da aşmış oluyorsunuz. Fakat sistem olarak söz edersek insanların kafasında canlandırmak adına bu alet nasıl işliyor?
Ters frekans yöntemi sayesinde bizim aslında vücuda sinyal göndermemiz sağlanıyor. Vücudumuzun gün içerisinde belirli bir enerji düzeyi var. Belirli sebeplerden o enerji düzeyi ciddi şekilde düşüyor ve kişi strese maruz kalıyor. Strese yenik düşüyor. Gün içerisinde karşılaştığı problemlerle ciddi şekilde savunma mekanizmasını çalıştıramıyor. Biz aslında bunları aktive ediyoruz. Gün içerisinde kişinin enerjisini yükseltmek, frekansla yine buna girip Bach çiçekleriyle çalışıyoruz. Bunlar ciddi sonuçlar elde ediyoruz bunlarla. Bunları yükseltiyoruz. Yani ters frekans yöntemi denildiğimiz bir yöntem. Gayet de etkili bir yöntem.
Güvenle tercih edebilirler sizleri. İki uzman olarak çalışıyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu arada sizlerin alanlarınıza değinmedik. Biraz da bundan söz edelim isterseniz. Siz ve ortağınız daha önce ne tarz çalışmalar yaptınız? Bu işin eğitimini ne kadar süre aldınız?
Bu işin eğitimini tabii ki aldık biz. İstanbul'daki bizim bu sistemi Türkiye'ye getiren, aslında Türkiye'yi tanıtan kurumdan biz eğitimimizi aldık. Gerekli uzmanlığa da ulaştığımızı düşünüyoruz.
Abdüselam Sönmez Bey de var. Bununla zaten Mersin'de burada beraber çalışıyoruz. Yani etkili olabileceğini düşünüyorum. İnsanların kilo verme konusundaki ön yargılarını kıracağımızı düşünüyorum. Gün içerisindeki ruhsal bozukluklarına, baş ağrısına kadar, yani migren ağrısına kadar ciddi sonuçların olduğunu biliyoruz. Bunları da gelip görmelerini tavsiye ediyoruz insanlara.
Kaç yaş aralığına hitap ediyorsunuz peki?
Belirli yaş aralığımız yok aslında. Çocuklarda da çalışabiliyoruz. Yani otizm yaşayan çocuklarımızda dahi bu cihazımızın ciddi etkilerinin olduğunu biliyoruz. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu aslında DHB diye geçen rahatsızlıklara da ciddi bir şekilde değinebiliyoruz. Ciddi şekilde müdahale edebiliyoruz. Sonuçları ciddi bir şekilde alabiliyoruz. Rahatlıkla gelebilirler yani.
Aslında bu cihaz hayatımızı etkileyen sihirli bir değnek gibi her derdimize, her sorunumuza şifa buluyor. Peki bu seanslar ne kadar sürüyor? Kaç farklı seans almak gerekiyor? Sürekliliği nedir? Etkisi ne kadar sürüyor? Bunları biraz da dinleyelim.
Yani bunlar dediğimiz gibi bağımlılık, yani kilo da bir bağımlılık. Aslında madde bağımlılığı da bir bağımlılık. Yani bunların hepsi çeşitli olarak da bir bağımlılık çeşitleri. Kiloyla ilgili çalışmalarımız 2-4-8 seans arasında değişiyor. 2,5-3 ay maksimum alıyor süre olarak. Ondan sonra kişi dilerse tekrardan gelebiliyor. Tekrardan farklı bir işlem yaptırmak istiyorsa, ruhsal dengeleme istiyorsa ona yine sokabiliyoruz. Yani dediğimiz gibi sigara tek seansta.
Yayınımızı seyrettikten sonra sizlerden bu konuyla ilgili bilgi almak isteyecek, sizleri görmek, tanımak isteyecek kişiler olacağına eminim. Nerelerden, nasıl ulaşabilirler size?
Bize Instagram üzerinden Neolife'dan ulaşabilirler. Mersinliler zaten bilir. Kuşumato Sokağı çok bilindik bir sokaktır. Kuşumato Sokağı'nın Akbank'ı üstü ikinci kattayız, 7 numaradayız. Buradan da ulaşabilirler hemen giriş kısmında Kuşumato'da. Böyle yani ulaşabilirler. Aradıktan sonra hemen bulunabilecek bir durumdayız şu an.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Bizleri ağırladığınız için de çok teşekkür ediyoruz. Röportajımızın sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz seyircilerimize?
Yani iyilik halleri kesinlikle iyilik hallerimiz bizim. İnsanlarımızın mutlu olması, insanların yaşam kalitelerinin artması bizim tek temennimiz. Bizim yaptığımız iş de bu zaten.
Çok teşekkür ediyoruz. Mersin bölgesinde Talip Bey'in misafiriydik. Olabilecek en iyi versiyonunuz olmak için, daha kaliteli bir hayat için kendisiyle iletişime geçmenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Bizleri seyretmeye devam edin. Hoşça kalın.